50 liraya şeftali var.
Ne? 50 liraya mı?
Acı. Tatlısını yapmışlar bak, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. İlk defa bambu yiyorum hayatımda.
Bu arada Japon mutfağı iyidir ya.
Bu ne abi? Japonca yazmışsa anlayacağım da. Kuş lan bu. Tahta lan bu.
<laughs>
Abi Japonca yazmışsa anlayacağım da. Kuş lan bu. Tahta lan bu.
Tahta lan bu.
Pembe pilav mı olur lan? Made in Japan.
Selamun aleyküm. Tam Türk ya. <laughs> Kuş lan bu. Anam tipe bak. Ulan maymun beslemeyi çok istiyorum ya. Koçum benim, aslan parçası. Adamların mimarisi çok güzel oğlum bak. Harbi diyorum yani, direkt ilgi çekiyor oğlum yani. Şu mimarinin güzelliğine baksana. Orada işte çok yağmur yağdığı için falan böyle yapıyorlar diye biliyorum. Öyle bir şeyleri vardı. Çok güzel oğlum ya. Ben de kaplan beslemeyi çok istiyorum. Kaplan zor beslersin oğlum, seni yer kaplan.
Selam arkadaşlar, şu anda muhtemelen Japonya'nın en ilginç sokaklarından bir tanesindeyim.
Kaplan.
Bu sokağın adı Nishiki Sokak. Burada Japonya'nın en ilginç sokak yemeklerini göreceğiz beraber. Ben de çok heyecanlıyım. Gelin bakalım sokak yemekleri nasılmış, inceleyelim beraber.
Mert abi sen Çukur izlemiyor muydun? Çok az izledim ya. Öyle çok izlediğim bir şey değil. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Bu sokağın adı Nishiki Sokak. Nishiki. Nishiki. Birbirinden ilginç sokak yemekleri var.
Nishiki.
Onları bugün size göstermek istiyorum.
Aleykümselam.
Olabildiğince tanımlamaya çalışacağım. Tanımlayamadım da göstereceğim.
Kokoreç var mıdır?
Siz artık anlarsanız
<laughs> Oğlum kokoreç benim bildiğim Türkiye dışında çok nadir yerlerde var. Zaten Avrupa'da direkt yasak diye biliyorum kokoreç.
siz bana yazın yorumlarda. Burası zaten kuru balıkçı gibi duruyor. Burada karides var. Lütfen dokunmayın, satılık değil demiş. Balığı paketlemişler şöyle. 1000 yene satıyorlar. Bu da yeşil çaylı green tea, right? Yeşil çaya bir şey ikram etmiş bana. Peanut. Ha, içinde bak, bunun içinde fıstık varmış. Gayet güzel.
He.
Adı sesame tofuymuş. Şeylerin, Japonların wasabisi var ya, acı. İşte bu da wasabili, acılı olan. Acı.
Wasabi de yakar oğlum adamı ha.
Wasabi. Arigato. This is Japan number one. Bu da Japon'un bir numarası diyor. Ha, yosunlu, üzerinde de susam var. Deniz tadı geliyor, susam tadı geliyor. Acayip
Deniz tadı geliyor. <laughs>
bir tat ya, değişik. Bunlardan dönüşte alalım biz. I'll go and come back, I will buy. Yeah, arigato. Gelin biraz daha inceleyelim. Bunları ben alırım dönüşte. Burada yine değişik bir tatlı mı var? Bu ne? Is this chicken? This is fish? Ha, bambu. Ha, bakın burada da bambu satıyorlar abi. Bildiğin bambuya paketlemişler.
Bambu yeniyor mu lan?
Bir de tadabiliyorsun. Bakalım bakalım tadı nasılmış. Kıtır kıtır geliyor böyle.
Bildiğin odun yediriyor oğlum adama.
Muhtemelen bambuyu haşlamışlar. Burada da salatalık falan var. Bu ne, anlayamadım bunun ne olduğunu. What is this?
Bilmiyorum, anlamadım ama değişik bir şey. Bu da haşlama herhalde. Burada da yine ondan var. Soğan. Baba bildiğin soğan. 5 dolara satıyorlar. Onion. <laughs> Bildiğin soğan bu.
5 dolar mı onion?
Pazarın asıl ilginç kısmı burada başlıyor. Komple yine kurutulmuş balıklarla dolu. Bildiğin kuru balık var burada. Asya'nın zaten bir sürü ülkesinde kuruk var. Burada yine. Burada balıkları şöyle paketlemişler bakın. Anda böyle. Bunları sos olarak yemeklerde falan kullanıyoruz. Kore'de de göstermiştim size zaten. Bayağı küçük küçük balık bunlar. Böyle bulyon gibi düşünün.
Şu güzeldir bu arada bak. Şunun tadı güzeldir oğlum yani. Kötü olamaz bu. Bunun tadı kesinlikle güzeldir. Yani o çıtır soğan gibidir, anladın mı?
Yemeğe atıyorlar bunları. Burası da böyle hediyelik eşyaları satılan bir yer. Küçük küçük Japon eşyaları
Ha, ne kadar güzelmiş lan. İşte buraya annenizle kız arkadaşınızla falan giderseniz ki buralardan çıkamazsınız oğlum. Parçalarlar. Ay çok tatlıymış bu.
var böyle. Yelpazeler falan var. 16 dolarmış mesela şu yelpaze. Böyle değişik değişik Japon
Hiç de kullanmayacağı şey ya. Hiç almazlar yani. Alır da kullanmaz yani. Öylesine alıyor yani.
ürünleri. Bunlar küpe herhalde. Hello.
Ne kadar güzel bir yer. Bak şunları yelpaze kesin bak. Mesela gitsem oraya yelpaze kesin alırım.
Böyle değişik değişik Japon ürünleri. Bunlar küpe herhalde. Hello. Vay, tax free varmış.
Kız arkadaş mı? O ne abi? <laughs>
Yani havaalanından çıkarken verginizi alabiliyorsunuz tekrar.
Ha, vergini tekrar alabilir.
5 dolara falan.
Baksana. Çok güzel oğlum.
İşleme, el örgülü. Yine bu 5 dolar civarlarında. Tatlı
Siyah olanı falan hediye alırsın.
öyle Japon teyzelerinde görüyoruz ya, onlardan bunlar. Burada da deniz ürünleri var yine. Aa, bunlar tatlısını yapmışlar bak, balık tatlısı bu. Ben
İyi, balık tatlısı ne lan?
bunu biliyorum, daha önce tatmıştım. Bayağı bir çeşitleri var. Burada balık almışlar, balık yiyorlar. Bakın burada neler var. Aa, yarasa mı? Kuş lan bu. Şu kuş mu bu? Şu kuşu satıyor.
<laughs> Şu kuşu tutuyor.
Sparrow diyor. Yarasa gibi ama değişik. Ha, kuş olan bu. Bu yarasadır abi, bildiğin yarasa bu ya. Bunlar da ördekmiş şunlar. Enteresan. Bu ne acaba? Atıştırmalıklar var şurada.
Yesene onlardan bir yeseydin görürdük ya.
Wow, bak burada da ahtapot var. Bayağı atıştırmalık ahtapot.
Ahtapot yenilebilir.
İşte böyle ahtapot alıyor insanlar. Ne kadarmış? 4,5 dolara şöyle tek ahtapot alabiliyorsunuz.
Annyeonghaseyo. Ben de almak istiyorum.
Şöyle bir şey. Acayip değil mi ya? Tadı nasıl acaba? Ben hiç
Yesene ya, lütfen ye ya.
şu an iştahım yok buna karşı. İlginç yani.
Ana küçücük lan.
Devam edelim. Değişik değişik tozlar gibi bir şeyler var. Ne olduğunu anlayamadım. Wasabili bir şey muhtemelen. Bu pilav. Susam falan var. Yan dükkana geçelim.
Arkadaşlar ne iyi ahtapot Türkiye'de de yapılıp yenilen bir şey ya.
Burada da krepeler satılıyor. Bayağı bildiğin krep yapıyor ablamız. Bakalım nasıl yapıyormuş.
O çiğ değildir oğlum, pişiriyorlardır ya.
Ve oldu. Öyle bir paket yapıyor. Şurada çeşitleri var, göstereyim. Banana, chocolate cream, strawberry, cheese, green tea'li varmış mesela.
Bu güzeldir.
Yeşil çaylı varmış. Değişik değişik var. Devam edelim.
Yesene ya. Tok gitmiş buraya ya. Hindistan'da hüpür hüpür yiyordun hepsini. Hindistan'da hüpür hüpür götürüyordun.
Burada yine atıştırmalıklar var. Bunlar şey ya, kraker, bisküvi falan, fıstıklı falan, şekerlemeler var. Ne kadar tatlı şekerlemeler bunlar böyle. 680'miş.
Bunu mesela alacaksın evine, bu süslük olarak duracak. Ha? Herkesin böyle anneannenin babaannenin evinde durur ya süslük şekerler. Bunları mesela alacaksın evinde süs niyetine duracak abi. Kavanozların içine koy koy dursun. Yürüyene kadar.
Patates tatlısı mı lan? Bu ne acaba? Ha, aynen, tatlı patates tatlısı. Şöyle göstereyim.
Ha, tatlı patates.
Bayağı patates tatlısı satıyorlar.
Güzeldir.
Lokuma benzeyen şeyler. Bunlar hep tatlıcı. Bu da tatlı. Dondurmacı varmış mesela. Dondurma da satıyorlarmış. Kavanozda şekerlemeler falan var. Neyse, burası benim çok ilgimi çekmiyor. Devam edelim. Tea. Black tea. Ha.
Aa, Japonların çayı güzeldir bu arada. Harbi iyidir.
Bakalım tadına. Kestane var abi. Bildiğiniz kestane ama deniz kestanesi
Aa, deniz at kestanesi mi oluyor? Deniz kestanesi değil mi bu?
değil mi bu? Oo. Bayağı kocaman kocaman kestaneler. Burada yeşili var. Ah, batıyor abi. Ama burada kocaman kocaman.
Batıyor.
Bunlar herhalde süs. Photo is
Hayır ya, süs değil bu, şey değil mi? Ağzından inci çıkan şey. Adı neydi onun? Ağzından inci çıkıyor diye bunların çizgi filmlerde. Aa yapıyordu içinde. Aa yapıyordu. Neydi lan adı? Hayır ya, İstiridye herhalde ya. İstiridye, İstiridye. Midye değil ya bu. İstiridye herhalde.
okay demiş. <laughs> Çekebilirim bunu. <laughs> Tadına bakabiliyoruz buradan da. Hepsi tat bırakmalık şey yapmışlar ya, çok güzel. Ben hepsinin tadına baka baka giderim böyle. Bildiğimiz kestane abi.
<laughs> Bildiğimiz kestane.
Burası da yine bir balıkçı böyle.
Oğlum oturup yiyorlar lan.
Yine deniz ürünleri
Çiğ çiğ yiyorlar lan.
satan bir yer. İnsanlar toplanmış burada. Böyle şeyler yiyorlar. Balık bunlar ha. Bak küçük küçük gözlerini görüyorum. Ne atıştırmalıklar var.
Nasıl gözlerini görüyorsun ya?
Baksana da. Bildiğin balık. Ha, şunlardan buradan gözüküyor zaten net bir şekilde. Baby fish. Küçük şey diyor. Bebek balıklar diyor. Bebek balıkları
Minik bebek balıkçıklar.
ne yapıyorsunuz siz böyle? Ha, bu da cevizli bir şey ama tatlı herhalde. It's dessert
<laughs> Cevizli sucuk diyormuş. <laughs> Japonlar cevizli sucuğu bulmuş kardeşim. <laughs> Bildiğin cevizli sucuğa benziyor bizim ya.
diyor. Bebek balıkları ne yapıyorsunuz siz böyle? Ha, bu da cevizli bir şey ama
<laughs> Vallahi cevizli sucuğa benziyor.
tatlı herhalde. It's dessert. Sweetie, sweetie. Ha, tatlı bir şey diyor işte. Dükkanda da böyle enteresan şeyler var yine.
Bak büyük ihtimalle Emre miydi arkadaşın adı?
Evet. Emre önceden şey yapmış. Ne bileyim artık Kore'ye gittim falan, Çin min bir yerlere gitmiş. Oralarda anlamış. Mideyi falan bozmuş büyük ihtimalle. O yüzden hepsini tatmıyor farkındaysanız. Anladın mı? Önden ayıkmış artık, tecrübe etmiş, her şeyi tatmıyor.
Ha, burada bir sürü tadacak şeyler var. Tatlı herhalde bunlar. Yosunlu mosunlu şeyler. Fiyatlarını görüyorsun zaten. 6 dolar, 5 dolar, 7 dolar, işte 7 dolar, 6 dolar falan diye gidiyor.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Burada yine bardakta o baby fishler falan
Ben olsam var hepsini tadardım. Ben tadardım. Mide de bozulsun işte. O da öyle yapmış önceden, kesin tecrübe etmiş.
var. Böyle bir dükkan burası da.
Bugün hem şov var.
Arigatou gozaimasu.
<laughs>
Bunlar çay seremonileri için. Burada da çaylar var. Bir sürü çeşit çeşit Japon çayları. Burada yine tatlılar var. Şurada pilav var. Pembe
Aslında ne yapacağız biliyor musun? Team Elraenn olarak Emre ile iletişime geçeceğiz. Emre de kabul ederse o bizi gezdirecek. Canlı yayında. Yine bir içerik düşünüldü.
pilav mı olur lan? Burada atıştırmalıklar var işte, şekerlemeler, bean, fıstık falan. Devam edelim bakalım neler çıkacak karşımıza. Kestane şekerlemesi bakın. 1010 dolara satıyor şunu şöyle. Burada da yemekler var bak. Bir sürü yemek var burada. Asıl sokak yemekleri bunlar işte. Oo, çok keskin kokuyor ama abi. Şu ne böyle, içinde ceviz var, fıstık var, balık var. Ben
Bu güzeldir. Balık mı var? Bunu da ben şey sandım, böyle şekerli böyle kuru yemişli şeyler oluyor. Onun gibi sandım da balık niye ya?
hayatımda böyle bir şey görmedim. Şunlar zaten baby balık yine. Fındık bu.
Baby balık.
Fındık mı lan o? Aynen. Yok, fıstık değişik. Ha, fasulyeye benziyor yine. Japonca yazmışsa anlayacağım da. Böyle bir sokak tezgahı.
Lan oğlum çık git lan dükkanımdan.
Yemek tezgahı.
Almayacaksan önünü şey yapma lan. Önümüzü engelleme. Çık.
Enteresan. Devam edelim. İnciri satıyor burada. İncirin box'ını 550'ye. Şöyle bir
Don't touch diyor bak. Demek ki herkes 50-50'ye virüs.
box'ı 5 dolara satılıyor. Ana bu ne? Tahta lan bu bir.
<laughs>
Ahşap bayağı. Ne acaba, ne işe yarıyor? What is this? Ha, okey. Dokunma diyor da. Bonito. Ha, zaten dokunma diyormuş lan, biz niye elimize aldık onu ya? Bonito. What is bonito? Kurumuş bir şey diyor da anlamıyorum. Ha, kuru balık ama anladım.
Ana kuru balık mı? Oğlum odun gibi lan, bunu nasıl yiyorlar?
Bonito. What is bonito? Kurumuş bir şey diyor da anlamıyorum. Ha, kuru balık ama anladım. Balık türünün kurumuşuymuş. İlginç.
Yeniliyor mu sorsaydın ya. Can I eat it? <laughs> Kütür kütür.
Ama bayağı ağır, tahta gibi. Arigatou gozaimasu. Burada yine küçük küçük şeyler var böyle boncuk boncuk.
Balık yeme o.
Aha da bir Japon alkol store. Special edition ne la bu? Coca-Cola'nın. Bu da nar ekşisi mi satıyor ne abi?
Aa güzelmiş.
Spicy sosmuş. Okiza sosuymuş bu mesela. Enteresan enteresan şeyler var. 5 dolar falan, çok pahalı değil ha. Şişesi için bile alınır yani.
Aynısını diyecektim ya. Kesin annemle falan gitsem der ki alalım şişeyi kullanırız. Bak direkt Türk kafası.
Ya alalım şişeyi kullanırız. <laughs> Direkt yani. Babam da evet evet doğru valla. Şişesi çok güzelmiş.
6 dolar. Aha geldik sakelere. Şu 3000 artı tax'miş. Yani 30 dolar artı vergisi varmış bu sake. Diğerleri de işte aynı 26 dolar, 38 dolar, 28 dolar, 24 dolar falan diye değişiyor. Aha burada 40 dolara var. Bunlar hep Japon sakeleri abi. Bir sürü çeşit çeşit.
Saki ne demekti? Ben bilmiyorum. Saki unuttum. Saki ne demekti? Bu sake diye yazılıyor evet. Ne demekti o? İçki mi oluyor? Okey.
Şarap mı bunlar? Aynen. Herhalde şarap çeşitleri, evet. Fiyatlar iyi. Mesela şu bira 2 dolara satılıyor. 2,5 dolar.
Dolara bira.
Şu 1,5 dolar. Şu da 1,5 dolar. 5 dolar satılanlar var. Bunlar herhalde ithal olan. Ha, Kyoto diyor gerçi ya. Demek ki başka bir şey. Heian Beer diyor. Burada viskiler var. Viskiler 15 dolar, 15 dolar, 25 dolar, 42 dolar, 15 dolar falan.
İyi.
Gayet fiyatlar uygun aslında.
Sake aslan sütü. Ha. Sen Japonsun. Akıllı adamsın.
Burası yine şekerlemeci. Meyveler, sebzeler var. Tanesi satılıyor bunlar. Tane 100'müş. Mesela 2,5 dolar elmanın tanesi. Muzun
Abi elma 2,5 dolar mı?
şöylesi 280. Salatalığın tanesi 110. 1
<laughs> Salatalığa bak oğlum. <laughs>
dolar yani. 6-7 lira şu anki kurla. Şu bir tane salatalık. Şunun paketi 5 dolar şöyle. Meyve sebze fiyatları çok pahalı Japonya'da. Soğan var işte, ne bileyim. Biber miber var. Devam edelim biz sokak yemeklerine. Burada işte tavuk falan var normal.
Sakat bırakır.
Momo teriyaki diyor. Momo rolled chicken 5 dolar, 6 dolar, 4 dolar civarlarında değişiyor. Böyle kasap dükkan. Yine burada atıştırmalıklar var. Ama ne olduğunu anlamadım. Mesela şu bir şeyle karıştırılmış.
Ebi fui. Etli soğanlı balık. Bak. Balık soğan. Ama 40 ayak balığı herhalde. Değişik bir balık yani. Ne olduğunu çözemedim.
Tavuk olduğu belli. Ha, burada küçük küçük çay seremonisi için şeyler var. Minnik minnik ana yerim sizi. <laughs> Şunlar da çok güzelmiş. Oo,
O çok güzel bu arada abi. Şu Japonların bu şeyleri çok güzel ya. Mini el işi şeyler oluyor ya.
çay seremonisi için şeyler var. Minnik minnik ana
Çok güzel oğlum. Şunlar falan çok şık lan.
yerim sizi.
Limon mu? <laughs>
<laughs> Şunlar da çok güzelmiş. Oo, şu set çok güzelmiş ha.
Çok tatlı lan.
Burası da Japon çubukçusu. Gelin bu çubuklara bakalım. Ve
Adama gidiyor böyle yapıyor. <laughs> Aa, kesin alırdım bu arada. Bir tane alırdım abi. Dursun. Anı.
bunlar işte Japonların ünlü tahta çubukları. Baksanıza abi. 9 dolar civarı şu tezgahtakiler. Şu 12 dolar mı? Ne özelliği var acaba? Ne farkı değişiyor? Şekilli şükürlü mü acaba sadece?
Ağacı falan değişiyordur herhalde.
Burada 20 dolara var mesela. Bu neden 20 dolar abi? Burada tutmak için antrenman yapıyorsun. Hangisiyle daha rahat alabiliyorsun mesela? Bakayım alabilecek miyim? It's really hard. It's so hard. <laughs> Yeah, I got it. Vallahi aldım abi. Alamasaydım üzülürdüm. This is for beginner.
これはね、made in Kyoto bamboo, so you can use easy.
Okay. Hafif olduğu zaman daha kolay kullanıyormuşuz. O yüzden bambu verdi şimdi.
He.
Bambu ile deneyeceğim.
Tek atıyormuş.
Ah yeah, I'll take it back. <laughs> <laughs> Öğrenmişim bu işi. Arigato gozaimasu.
Japanese.
Tamamdır. Japon testini geçtim. Burada da Japonların ünlü terlikleri var. Herkes bu terliklerden giyiyor abi. 10 dolarmış
Bunların sesi o tık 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 diye ses çıkanlar var ya o terliklerden. Pat pat pat.
mesela. Yine kuru balıkların satıldığı tezgah. Kalamar,
Ne lan?
malamar, olamar, şulamar. Bu ne abi? Bu ne?
Takunya'nın bir değişiği.
Abo, kocaman acılı macılı bir şey. Anlayamadım. Turp lan bu, beyaz turp. Bizim bildiğimiz beyaz turpu ne yapmışlar, ne hale getirmişler. <laughs> Şekilli şükürlü yapmışlar ya. Burada da bütün sebzeleri falan paketlemişler. Şu bamya mesela. Şurada bir şeyin kökü herhalde. Cincir mi lan bu acaba, ne? Olabilir, bilemedim. <laughs> Japon amcama bak.
<laughs> Dayıya bak.
Teyzemle. Kim bilir kaç yaşındalar. Çok tatlılar ya. Hello. <laughs> Burada da yine Japon atıştırmalıklar var.
<laughs>
1500 diyor ya. Pahalıymış ama. Ha, şu balıktan yapılmış. Şu balık görüyor musunuz abi? Şuradaki. O balıktan yapılmış şunlar.
Aa.
O yüzden pahalı. Number one diyor. Japonya'da number one. Herkes kendi balığını övüyor burada. Burada balık tezgahı. Fiyatları üzerinde 6 dolar, 4 dolar, 5 dolar, 3 dolar, 2 dolar. Acaba ben dolar diyorum bu arada, yen onlar da. Şu anki kura göre öyle çevirebilirim.
Çeviriyor.
Burada tatlıcı herhalde. Bunlar süs bu arada.
Kesin denerdim. Süs mü?
Yine. Gerçek gibi duruyor ama bayağı. Bunların hepsi aynı süs. Ha, gerçek gibi ya. Yani bana gösterseniz burada gerçek derim şunu. Ha, bu kuş ya, bu kuş sparrow kuşuymuş. Kuşu böyle gerdirmişler abi.
Ye lütfen ye. Ye lütfen ye.
Yardırmışlar. Ben yarasa deyip durdum bunu ama. Bu şu kuş işte, şu fotoğraftaki kuş. Bunun ne olduğunu anlayamıyorum bir türlü ya. O kadar ezişmiş büzüşmüş yazık hayvana.
Kuş kebap.
Kocaman balık, içine bir şeyler koymuşlar bak. Adı carpmış, carp yazıyor. Şöyle yine balık şeyleri var. Terbiyelenmiş, kızartılmış, baharatlanmış meyveler var burada. Şu mesela üzümün şu salkımı 5 dolar.
Oğlum kesin alırdım lan. Üzüme bak. Oha. Sertse bir de güzel olur bu, biliyor musun? Yumuşaksa yenmez de. Çok iyi gider ha.
Şurada küçücük çilek var, bilmiyorum gözüküyor mu ama o 4 dolar. Şu 15 dolar abi şu meyve. Şu eriğin şöyle paketi 6 dolar. Şeftalinin tanesi 8 dolar.
Tanesi 8 dolar şeftalinin.
50 liraya şeftali var abi burada. Burada yine sokak yemekleri var.
Demek ki zor geliyor oraya.
Ama bunlar hamur işi bak. Bu sefer hamur işi olduğu yere geldik. Yine 1-2 dolar ucuz. Aa, burada patatesli bir şey varsa alayım.
Balıklıdır bunlar da ya.
Bak, onion'lu diyor. Potato butter diyor. Bak bu güzel olabilir. Ben bundan alabilirim. This is potato. Other potato. Başka ne alalım? This. Hı hı. Okay. Okay, şimdi şöyle iki tane patatesli atıştırmalıklar aldım. Hazır gelmişken böyle bunları yemeden de olmaz.
Balıklıdır, kesin balıklıdır.
Çok güzel kokuyor ha. Neyle yaptılarsa artık. Burası da enteresan bir yer abi. Sabuncu herhalde ama tam anlamadım böyle.
Ana.
Tuhaf yumuşak jelatin gibi şeyler var. Bakın oynuyor. Ne acaba bunlar?
Ne lan?
Sabun ama böyle ilk defa böyle sabun görüyorum ben. Böyle sabun mu olur ya?
Kesin alırdım. %100 alırdım. Ben buraya gitsem çok parasız kalırım ya. Çok güzel duruyor lan.
Bir elim oynuyor. Ne acaba bunlar? Sabun ama böyle ilk defa böyle sabun görüyorum ben. Böyle sabun mu olur ya? Bir elimizi yıkayalım bakalım biz.
Slime balık. <laughs> Slime balık diyorum. Slime sabun. Burası Japonya.
Slime gibi lan.
Bayağı da köpürüyor ha. Enteresan. Sabun adı Konjac Facial. Konjac yüz sabunuymuş.
Abi seni donuna kadar soyarlar. <laughs>
Bir tane bitki kökünden yapılıyormuş. Diyet yemeği olarak kullanılan bir yemekmiş aslında. Patatese benziyormuş. Bundan da aynı zamanda sabun yapılabiliyormuş.
Ha.
Böyle satılıyor. Hayatımda hiç böyle sabun görmemiştim. Hello. Siz hayatınızda hiç böyle anahtarlıklar gördünüz mü ya? Tavuk butunda anahtarlık var abi. Bayağı tavuk butu yani. Şu karides falan var, kalamar var. Mandalinadan anahtarlık yapmışlar ya. Bayağı yenmiş mandalina bir de. <laughs> Çok güzel değil mi? Böyle
Güzelmiş bu arada. Güzelmiş, beğendim.
anahtarlık taşımak ister miydiniz?
Bunu almazdım mesela.
<laughs> Neyin anahtarlığı isterseniz var yani. Merhaba arkadaşlar. Normalde videoyu burada bitirecektim ama şu anda Japonya'da çok büyük bir tayfun çıktı. Arkamda belki görebiliyorsunuz. Bayağı bir yer yıkıldı. Haberlerde zaten onlardan bahsediyorlar. Ben de bir hostele geldim. Burada videoyu kapatayım demiştim ve hosteli normalde işte 12-13 dolar gibi bir şeyden buldum. Airbnb'den buldum. Ve geldiğimde hostel ilk defa beni ağırlıyor. İlk müşterisi benmişim. O yüzden Hiroshi bana çok güzel bir oda verdi burada. Otelin adı Grand Rem. Kyoto'daki böyle yeni açılan bir otel.
Ana!
Çok güzel. Ben hostel olarak burada normalde hostel odaları var. Onu kiralamıştım Airbnb'den ama bana çok güzel böyle saunası olan bir oda var. Şimdi gelin size benim odamı göstereyim. Odayı eminim
Tayfun Reis. <laughs>
çok beğeneceksiniz. Ben görünce çünkü çok şaşırdım ve benim için çok güzel sürpriz oldu. Uzun zamandır böyle kapsülden sonra dinlenmemiştim aslında. Çok fazla uyuyamadım. O yüzden böyle güzel bir odada
Oğlum odayı ninja falan basar ha.
kalıyor olmak beni çok mutlu etti. Oda 5. katta. Ana özel bir oda böyle.
Lan neyin reklamı oğlum? Adamın izleyicisinden kaç kişi Japonya'ya gidecek de o otele gidecek? Adam bildiğin kıyak geçmiş adama işte yani görünce. Her şeyi de şeye bağlamayın.
Japonlarda böyle odalar diğer otellerden biraz daha farklı oluyor.
Minimalize.
Çünkü her şeyi çok kaliteli koyuyorlar odaya. İşte dolaptan bu tür malzemelerine kadar. Yatak zaten kuş tüyü oluyor genelde. İnanılmaz rahat bir yatak. Ve benim en çok şaşırdığım şeylerden birisi de dışarıda bana özel bir balkon var. Onu göstermek
Oy ne kadar güzelmiş lan.
istiyorum size. Burası üstü açık şöyle. Şu anda yağmur yağıyor. Kişi özgün olduğu için burada dışarıdan gözükmüyor. İstediğin gibi. Zaten Japonlarda saunalar çıplak girilir. O yüzden istediğin gibi takılabiliyorsun burada. Yarın sabah buraya sıcak su dolduracağım. Dışarıda yine bir balkonum daha var. Şu an dışarıda tayfun koptuğu için. Ama şu anda yağmurun yağması çok güzel hissettiriyor bana.
Oğlum tıkır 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 orada uzanacaksın. Açacağım bir tane dizimizi. Aa, yat bir saat 2 saat.
Çok güzel. Hazır odayı da göstermişken. Bu
Bir de orada biraz balkonun camını da açarsın. Dışarısı buz gibi olur.
arada ben buraları neden Airbnb'den kiralıyorum ondan da bahsedeyim. Bu Airbnb reklamı falan değil. Airbnb'de benim kredilerim var.
Bak.
Benim linkimle üye olduğunuz zaman ben oradan kredi kazanıyorum ve o krediyi böyle yerlerde kalmak için kullanabiliyorum. Aynı zamanda siz o linki kullandığınız zaman siz de kredi kazanıyorsunuz.
Bak.
Yani win-win gibi bir şey aslında. Yine aşağı link bırakacağım. Oraya kayıt olarak siz de böyle yerlerde
Mesela kardeşim reklam olarak düşünmeyin. Airbnb, hem ben de win, adam da win. Airbnb'den bir şey yapacağın zaman tıkla gir oğlum. Sana ne zararı var ki? Yok.
Alabilirsiniz. Aynı zamanda benim üzerine kredi kazanmış olursunuz. Burada biraz dinlendikten sonra Tokyo'ya doğru yola çıkacağım. Hızlı trenle gideceğim Tokyo'ya. Çok heyecanlıyım o yüzden. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki maceramda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Norveç ne lan? Oğlum bizim yurt dışımıza gitmene gerek yok ya. Emre'nin kanalı iyiymiş. <laughs>